Şimdi boyama kısmına geçiyoruz. Şurada görmüş olduğunuz kısımları puantiyeli yapacağız. Bu kısımları süsleyeceğiz. Şuraya bir ışıltı koyacağız. Gözlere ışıltı koyacağız ve gölgelendirmesini yapacağız. Bunun için arkadaşlar ben su bazlı jel boya kullanıyorum. Fraktal marka. Birebir aynısı olmak zorunda değil. Sadece su bazlı jel boya olması yeterli. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle çok minik parçalar olacağı için kapaktan bile kullanabilirim. Şöyle 0,5 numara ince uçlu fırçamla modellemeye başlayacağım arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Fırçamı suyla, normal içme suyuyla ıslattım. Bir küçük değdiriyorum. Ve şu kısımdan başlıyorum bakın. Minik minik dokunduruyorum. Puantiye yapıyorum oralara. Geldim, tekrar değdirdim. Bu sefer komple kulağı da yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yenilebilir toz boya paletim var. İthal bir ürün. Almak isteyenler için markasını paylaşıyorum. Olmazsa olmaz değil tabii ki, muadilleri de gayet güzel iş görüyor. Sadece şu an için ihtiyacınız olacak olan yanak kısımlarını pembeleştirmek için şuradaki pembe tonuna ihtiyacımız var. Bir küçük alıyorum. Mutlaka bir peçeteye, bakın şöyle fazlalığını peçeteye sürüyorum. Direkt şeker hamuruna sürmüyorum. Geliyorum şu kısımlara. Küçük küçük dokunuş yapıyorum. Pembelik katmak istiyorum. Hepsi o. Çok abartmıyorum. Çok minik bir dokunuş. Orada bir canlılık, hareketlilik benim için yeterli. Şurada kol kısımlarına, parmak kısımlarına şu an gölgelendirmesini yapıyoruz. Kendini göstersin diye minik minik, abartmadan, bakın sadece bir kere boyadan aldım. Hala aynı boyayla bütün her yere dokunduruyorum.
Geliyorum buralara. Bir küçük şöyle çok minik hafif bir gölge oyunu yapıyorum orada. Şu kafasının yan tarafına, şu tacın ön tarafına, şu kısma şöyle bir küçük şuralara. Şimdi bu küçük dokunuşlar ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, tek başına bakıldığında evet bir işe yaramıyor gibi gözüküyor. Ama bütüne baktığınızda figür çalışmanıza derinlik kazandırıyor. Kesinlikle çiğ beyaz durmasından çok çok daha güzel oluyor. Bakın az önce almıştım, tekrar aldım. Tekrar peçeteme sürüyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Geldim. Kurdelem için şöyle bir minik derinlik kazandırıyorum. Çok değil. Bakın şöyle çok küçük. Ve evet arkadaşlar. Pomponumuzu <laughs> unuttuk. Ona da yine şöyle şöyle küçük küçük dokunduruyoruz. Şu çizgi kısımlarına yapabiliriz istiyorsak. Bu tarz derinlikleri olan yerlere direkt de böyle sürebiliriz peçeteye sürmeden. Bak şöyle hareketlilik olsun. Tek renk olmasın. Şuralarda gezdirebiliriz. Ve tamamdır arkadaşlar. Sevimli tavşanımız hazır. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha detaylı teknik figür eğitimleri isterseniz de Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. Her konuda size yardımcı olurum. <laughs> Çok tatlı. Evet arkadaşlar, sizden de çalışmalarınızı bekliyorum. Yaptığınız çalışmaları beni de etiketlerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. Bir sonraki figür eğitimimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.